Merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Türkiye'm TV Haber Pars ortak yayını olarak Sayın Albayım Haşim Efe, Türkiye'm TV stüdyolarına ziyarete gelmişken kendisini yakaladım ve sormak istiyorum. Sayın Albayım, ülkem adına size bir çift sözünüz var mı desem ne söylemek istersiniz? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim. Sorunuz çok kapsamlı ama ondan önce şunu söyleyeyim. Türkiye'm Televizyonu'na başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
İbrahim Bey'in şahsında ve sizlere başarılar dilerim. Hayırlı olur inşallah. Ülkemize çok faydalı hizmetler yaparsınız.
Teşekkür ederiz.
Medya, televizyon çok önemli. İnsanların zihinlerini şekillendirme bakımından bu şekillendirme doğru ve objektif olursa çok daha kutsal bir iş yapılmış olur. Ama maalesef medyada böyle suistimal ediliyor. Bir algı yönetiminin aracı haline getiriliyor. Belli şeyler için, amaçlar için. Bu doğru bulmuyoruz. Türkiye'm Televizyonu adında da anlaşılacağı gibi böyle kapsayıcı ama ülkemizin menfaatlerini öncelikleyen bir yayın politikası olacağını İbrahim Bey'le de yaptığımız sohbetlerde böyle görüyoruz ve bu çizginin devam ettirilmesini istiyoruz. Ve bu çerçevede de çok başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sorunuza gelince, evet, ülkemiz hem iç ve hem dış ilişkileri bakımından bir takım sorunları var. Dünya kaynıyor. Hem kuzeyimizde bir Rusya ve Ukrayna savaşı var. Buraların nereye evrileceğini bilmiyoruz. Güneyimizde de İsrail'in durumu malum. Çevresindeki ülkeleri ve hani ülke niteliği de yok. Güçsüz ülkeler ve insanlar sürekli bombalama hadisesi var. Amerika bakımından da işte Trump tekrar seçildi. Bekleniyor nasıl bir politika izleyeceği. Tabii dünyada çok önemli bir aktör Amerika. Dünyayı ilgilendiren bir şey, faktör. Türkiye ekonomik krizler yaşıyor. Halkın memnuniyetsizliği artıyor. Her geçen gün artıyor maalesef. Aynı zamanda sosyal, bu ekonomik kriz sosyal hareketlenmelere, memnuniyetsizliklere, huzursuzluklara neden oluyor. Yani fert çapından aile ve diğer sosyal bünyelere kadar. Aynı zamanda sektörler, iş sektörlerinde de krizler var gibi. İşte kapanan firmalar, ondan sonra tabii ki yeni açılanlar da var ama daha çok kapanan, iş yapamayan gibi firmalar var. Bu da insanımızı etkiliyor. Alım gücü düşüyor. Emeklilerimiz memnuniyetsizliklerini sık sık dile getiriyorlar, protesto ediyorlar.
Biz şahsen ben Türkiye'mizin kaynaklarının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bunların da çok rentable kullanılması gerektiğini, politikalar, rasyonel politikalarla çok rentable kullanılabileceğini, verimli kullanılabileceğini düşünüyorum. İnşallah bir an önce bu dengelerine kavuşur ülkemiz. Bu dengeler içerisinde huzur bulur, yeniden huzur bulur. AK Parti'nin ilk dönemlerindeki gibi, yani iktidar olduğu zaman alım gücü yükselen, insanımızın alım gücü yükselen, memnuniyetinin arttığı, bütün sosyal kesimlerin Türkiye ortak paydasında birleştiği, heyecan verdiği, Türkiye'm dediği zaman heyecan duyduğu, kendine ait hissettiği ülkesine. Tabii bunun için bir takım şeyler olarak, yani şeyler derken evrensel nitelikte bir bakış açısıyla dünya küçüldü. İnsanlar birbirinden etkileniyor, iletişim halinde. Dünyanın küçülmesi, yani coğrafi olarak küçülmedi. Aynısı duruyor dünya. Yine ekvator çapı 40 bin kilometre olan bir dünya duruyor. Fakat bu teknoloji, sanat alemdeki ve bilişim sektöründeki hızlanma paylaşımları artırdı. Bilginin paylaşımını artırdı, para transferini artırdı. Ondan sonra mal transferini artırdı, değerlerin paylaşımını artırdı. Bu artırmalar içerisinde biz dünya küçüldü diyoruz. Bu küçülen dünyada Amerika, Türkiye, Afrika, Asya ülkeleri birbirini daha iyi tanır hale geldi. Yani bunun önüne geçiş mümkün değil. Bu faydalı aynı zamanda bir süreç. Burada biz insanlığın tecrübeleriyle getirdiği evrensel değerler var. Evrensel değerler dediğimiz insanlığın biriktirdiği evrensel nitelikteki değerleri kastediyoruz. Bunlar işte adalet, eşitlik, özgürlük, çevre, kadın hakları diye, çocuk hakları, hayvan hakları, çevrecilik gibi bu değerler perspektifinde ülkemizin yönetilmesinin stratejik derecede önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu değerler ülkemizde de hayat bulması lazım. Yönelişimiz oraya olması lazım. Bir zaman Cumhurbaşkanımızın söylediği ileri demokrasi dediğimiz ve ileri demokrasi kavramı içerisinde açılımlarını biraz önce saydığım şekilde olması lazım. Ve bu adalet, hukuk, ondan sonra hak hukuk perspektifinde insanlarımız yarınından emin olması lazım. Bu eminlik içerisinde ülkesinin benimsemesi, ülkesinin bir ailesi, bir ferdi olduğu hissini yaşaması lazım ve buradan motive olması lazım. Karamsar olmaması lazım. Maalesef hani ülkemize eskiden beri bir şey vardı. Yani bizim çocukluğumuz Zamanından beri bir umutsuzluk vardı ülkemizde. Bizden adam olmaz, biz yapamayız gibi böyle sanayileşmenin, sanayi ürünlerinin her evde yer almaya başladığı, işte araç gereçlerin üretildiği bir süreçte bakıyorsunuz bütün mamuller yabancı menşeiliydi. Niye biz yapamıyoruz, niye biz Türk olarak yapamıyoruz gibi bir soru sorduğumuz zaman bunun cevabını veremiyorduk. Dolayısıyla böyle bir psikolojiye kapılmıştık, bizden adam olmaz diye. Sonra onu kırmak üzere atılımlar yaptık. Fakat o psikoloji sanki tekrar geri döner gibi bir şeye, karamsarlığa, bir psikolojiye girmememiz lazım. Biz yaparız iddiasını sürdürmek lazım. Bunun için kıyaslama çok önemli. Yani kıyaslamayla kendimizi, kıyaslama bizim aynamız olması lazım. Yani Türkiye'deki işçi, Avrupa'daki işçi, iş sektörü olarak, Türkiye'deki gelir bölüşümü, sosyal adalet, Avrupa kriterleri nasıl? Bir Almanya kriteri, bir Fransa kriteri, kişi başına gelir, yıllık gelir ne durumda? Bu kıyaslamalar bizim ne olduğumuzu gösterir. Bu kıyaslamalarda biz bir Atatürk'ün de hedef olarak gösterdiği uygarlık seviyesinin üstüne çıkma hedefi, üstüne çıkma. Ama biz şimdi henüz daha o seviyeyi yakalayabilmiş değiliz. Bir zaman kişi başı gelir 12 bin dolar, 13 bin dolardı. Sonra bunu biz 2023 vizyonu olarak hatırlıyoruz. 2010'lu yıllarda, 2015'li yıllarda 2023 yani Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla hedefimizi 25 bin dolar filan kişi başı diye koymuştuk. Bunları yakalayamadık maalesef. Geri düşüşler oldu. Şimdi 8-10 bin veya 11 bin dolar olarak duruyoruz. Aynı zamanda sosyal adaletsizlik, sosyal adalet arasında, sosyal kesimler arasında fark da bayağı bir açılmış durumda. Yani bu orta direk dediğimiz orta halli insanlar ya aşağı doğru düştüler gelir bölüşümünde ya yukarıya doğru çıktılar. Böyle kutuplaşma oldu. Bu ülkemizin sosyal bünyesi için mahsurlu şeyler. Bunları idarecilerimiz görüyordur, tedbir alacaklardır. Biz tabii ki vizyoner olmamız lazım. Türkiye'nin 100. yılı filan diyoruz, ikinci yüzyıl diyoruz. Bu vizyonların içi doldurulması lazım. Planlamalar çok ciddi, çok disiplinli yapılması lazım. Yani bir ekonomide bir disiplin olması lazım ve bu disiplinin gerekleri yerine getirilmesi lazım. Bu disiplini sağlayamazsak Maliyede disiplini sağlayamazsak hazinemizde para birikmez. Biraz önce konuşmamızın başında söylediğim gibi Türkiye'nin sağı solu kaynıyor, her tarafı kaynıyor. Nereye götürecek dünya bizi bilmiyoruz. O günler için hazırlıklı olmamız lazım. Hem bütçemiz, maliyemiz kuvvetli olması lazım. Kurumlarımız çok kuvvetli olması lazım. Silahlı kuvvetlerimizin eksiklikleri süratle tamamlanması lazım. Çünkü bulunduğumuz bölge ve maalesef istemiyoruz. Sevgi ve kardeşlik istiyoruz. Dünya ülkeleri arasında da istiyoruz ama bu istemeyle olmuyor. Realiteler de ortada.
Hı hı.
Güçlü, kötü günler için güçlü olmanızı icap ettiriyor. Bunlar ülkemizin yöneticileri ve kurum amirleri tarafından düşünülüyordur diye düşünüyoruz, iyimseriz. Bu konuda çok dikkat edilmesi lazım. Dünyada büyük oyunlar tezgahlanıyor. Türkiye için de bu tezgahlanmaların yapılıyordur. Buralarda çok dikkat edilmesi lazım. Özellikle Orta Doğu bir bataklıktır. Çok dikkatli politikalar yürütülmesi lazım. Bir arkasından ne olabilir, bir arkasından ne olabilir gibi ihtimallere karşı hazırlıklı olunması lazım. Ben şahsen bütün bu olumsuzluklara rağmen, karışmalara rağmen ülkemizin iyi yönetildiği, stratejik seviyede iyi yönetildiği zaman bu hengamelerin içerisinden çıkacağını, ekonomik krizin düzeleceğini düşünüyoruz. 85 milyon nüfusa sahip bir ülkeyiz. Bu şey değil, az bir şey değil. İnsanımız var, yetişmiş insanımız var. Bunların kıymetini bilmek lazım. Yetişmiş insan stratejik değere sahip insandır, insan kaynağı olarak. Bunların yurt dışına gitmelerine engel olmak lazım. Cazibe haline getirmek lazım ülkemizi, yetişmiş insan. Çünkü atılım yaptıracak ülkemize insan kitlesi demektir. Bunların ülkemizde değerini korumak lazım. Hatta yetişmiş insanların geldiği bir ülke haline getirmemiz lazım. Bu konularda eleştiriler var ama bir an önce tedbirler de alınıyordur diye iyimseriz. Yani böyle işte Türkiye ülkemiz derken bunlar aklıma geldi. Başka sorularınız varsa onları da cevap verebiliriz.
Çok değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık diyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar dilerim tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hürmetler.